uzun zamandır Türkiye'de hububatta kuraklık olduğunu haykırıyorduk. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri heyeti olarak Konya'dayız, Karaman'dayız. Yani Türkiye'nin tahıl ambarındayız. Sahada yerinde görüyoruz. Gördüğümüz durum tam bir felaket. Birçok ek bir maliyetin binmesini ve arkasından da ithalatı getirecek. Yaklaşık bir buçuk aydır söylüyoruz. Buradan iktidara çağrı yapalım. Tam Konya'dan, Karaman'dan çağrı yapalım. Önümüzdeki dönemde e, tüketicileri de, üreticileri de kötü günler bekliyor. Çünkü buğday e, üretimi çok az olacak. Bu üreticiye olumsuz yansıdığı gibi tüketiciye de olumsuz yansıyacak temel ihtiyaçları olan gıdaları çok pahalı fiyatla tüketecekler. Üretime destek verin, ithalata değil. Karaman Kazım Karabekir ilçesindeyiz. Bir buğday tarlasındayız. 15 hazirandan sonra hasat edilmesi gereken buğday maalesef başak vermediği için kuraklıktan dolayı ürünler yetişmediği, olgunlaşmadığı için bu araziye biçer giremeyecek. Bunlar sürülecek. Çiftçi gerçekten bu yıl kıraklıktan çok büyük zarar çekti. Hiçbir şekilde bir ürün alamayacak. Aslında açıklanan fiyatın da yetersiz olduğunu herkes biliyor. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açık Karaman'da, Konya'da sulama projeleri hayata geçirilseydi bu dönemde çiftçilerimiz buğdayını sulama imkanı bulacaktı ve yine de bu ürünü hasat edip en azından masrafını karşılayabilecekti. Ama bu şartlarda bırakın masrafını karşılamayı buğdayla biçemeyecek bile. Mutlaka çiftçinin bu sene zarar gören özellikle buğday üreticisinin İPE desteklerine desteklenmesi gerekiyor. Mutlaka çiftçilerimizin tarım sigortası yaptırmış olsun, yaptırmamış olsun, tarım kredi kooperatifleri ve ziraat bankası bankasına olan borçları faizsiz uzun süreli ertelenmesi gerekiyor. Burada Kazım Karabekirli, Karamanlı, Konyalı ve Türk çiftçisinin sesi olarak sesleniyoruz yetkililere mutlaka borçları faizsiz erteleyin. Yeni kaynaklar hibe olarak çiftçiye verin. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarım çalışma grubu olarak hem Konya'da hem Karaman'da çiftçilerimizle, çiftçi temsilcilerimizle görüştük. Arazide durumu tespit etmek için şu anda bir buğday tarlasında bulunuyoruz. Kazım Karabekir ilçemizde yaptığımız görüşmeler sonucunda aldığımız bilgiler doğrultusunda şunu söyleyebiliriz. Karaman'da ve Konya'da kıraç arazilerde hububat tamamen hasat edilemez duruma gelmiş e, vaziyette. Sulak arazilerde sulanabilir, arazilerde ise yüzde otuzlara kırklara varan ürün kaybı var. Yani tam bir kuraklık afeti yaşıyor hem Karaman hem Konya. Kazım Karabekir ilçemizdeyiz. Burada da çiftçilerimiz aynı sıkıntıları yaşıyorlar. Karaman'ın en verimli topraklarından birisi Kazım Karabekir. Bu konuda derhal hükümetin, bakanlığın bir çözüm üretmesi, buraları afet bölgesi ilan etmesi ve çiftçimizin uğradığı zararı mutlaka karşılaması gerekir. Biz bunun için çalışmaya devam edeceğiz. Çiftçimizin sesini duyurmaya devam edeceğiz. Ee, eğer Karamız Ziraat Odası e, Kazım Karabekir Ziraat Odası Başkanımız Muammer Bey de bir şeyler söylemek isterse evet. o da öncelikle evet. e, Cumhuriyet Halk Partisi Tarım Komisyonu'nda görev alan milletvekillerimize göre yerinde gelip tespit yaptıkları için bizim derdimizi dinledikleri için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Kuraklığın resmini biz kendi sayfalarımızda paylaşıyoruz ama vekillerimiz burada kendi gözleriyle de gördüler komisyon olarak. Gerçekten afet boyutunda kuraklık var. Bu anlamda çiftçilerimiz yüksek girdi maliyetleriyle de boğuşmak durumunda kaldı zaten bu yıl. Dolayısıyla kuraklık kapsamında Ziraat Bankası, Devlet Bankaları ve Tarım Kredi kooperatiflerine olan çiftçi borçlarının süreyle ertelenmesini istiyoruz. Tekrar teşekkür ederim kendilerine.